Herkese selamun aleyküm. Vallahi bugün İmamoğlu hakkında çok şey söylemek isterdim ama bunu zaten söyleyen söylüyor, bize gerek kalmıyor artık. Yani özellikle bazı gazetecilerimizin maşallahı var. Biriktirmişler, biriktirmişler. Bugüne kadar artık tek tek söylüyorlar. Hepsini tebrik ederim. Benim bugün söylemek istediğim konu bambaşka bir konu. Asıl kanayan yaramız olan bir konu. Geçenlerde biliyorsunuz Bursa'da bir e, otel yangını oldu ve otel yangınında maalesef birkaç kişiyi kaybettik. Ama büyük bir felaketin eşiğinden döndü. Çünkü belediyenin aldığı tedbirler neticesinde ve denetleme neticesinde otel kapatıldı. Daha sonrasında da büyük bir faciadan, Bolu'daki gibi bir faciadan dönüldü. Fakat Bolu'da ne olmuştu hatırlayın. Bolu'da bir felaketin e, ayak sesleri önceden gelmişti, tespit edilmişti ve daha sonra <laughs> bu tespit edilen konu belediyenin bünyesinde olmasına rağmen sümen altı edilip maalesef yetmiş sekiz canımızın kaybolmasına sebep oldu. Şimdi burada söylemek istediğim konu şu. O günlerde özellikle bizim cenahtan gözüken bazı gazeteciler gri moda girerekten topu Kültür Bakanlığı'na atılması konusunda sessiz kaldılar. Maalesef bu konuda tuzağa düştüler. Bir türlü gerçeği söylemeye haykıramadılar. Hatta bir tanesi drone'u falan almış. Bizim cenahtan bir tanesi. Yok demiş, buradan burası işte seksen sekiz kilometrede, kırk sekiz kilometrede ulaşım böyle zarda zorda, ben kimin suçlu olduğunu bilmiyorum ama e, kim suçluysa ortaya çıksın da. Ya arkadaş, tabii ki kim suçluysa ortaya çıksın. Ama ortadaki suçlu belli. Biraz cesur olun ya. Bak Bursa'daki olaya, belediye kapattı. Belki de orada yüzlerce insanın ölmesine engel oldu. Ama siz ne yaptınız? Kim suçluysa ortaya çıksın da bilmem neydi. Dronları alıp da ne bileyim sol cenahın gazetecilerine bağlanıp da YouTube videoları çekip de yemin ediyorum mide bulandırıyorsunuz. Yemin ediyorum mide bulandırıyorsunuz. O zamanlar Hacı Dağlıydı, böyle yapmak zorundaydık. Hayır kardeşim. Bir belediye başkanı çıktı, üzerinizde tepine, tepine, tepine suçu örtbas etti. Yurt dışında böyle bir olacak. O belediye başkanını bütün basın mensubu linç ettiği gibi devlet de aynı şekilde anında görevden alıp yargılatırdı. Biz adamın gece gündüz ekranlara çıkıp Kültür Bakanı'nın suçlamasına izin verdik. Ne oldu? Ne oldu soruyorum. Adam hala çıkıyor sağda solda kanguru gibi zıplıyor. Hala hiçbir şey olmamış gibi hareket ediyor. yetmiş sekiz can gitmiş. Hala hiçbir şey olmamış gibi davranıyor. Bakın size bir, o günlerde bir örnek verdim. Sirkülasyonun çok olduğu yerlerde veya itfaiyenin ulaşılmasında problem olan yerlerde itfaiye istasyonu kurulur diye. Kurmuş mu? O gün bir hava yastığı bile açılmadı. İnsanların atlayıp da kurtulması için bile. Hala medya okuryazarlığını beceremeyen insanları ekranlarda dinlemek zorunda kalıyoruz. İnşallah İletişim Başkanlığı sesimizi duyar. Ne demek istediğimizi anlar. Çünkü Recep Tayyip Erdoğan'ın bütün dünyayı karşısına alıp bizler için savaştığı bir ortamda tanıtım medyada eğer güçlü olamazsanız paraları çalıp çalanları bugün devletin bütün varlıklarını çalmak isteyenleri kahraman sanan destekçilerinin olmasına, sokaklara çıkmasına sebep olursunuz. Algıyı yönetmek, algıyı kontrol etmek, algıyı çürütmek bir ilim işidir. Bunu herkes beceremez. Selam ve dua.